Herkese selamlar. Ben Osman Hulusi Evrensel. Bugün yine bir kutu açılım videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün elimize gelen ürün şöyle göstereyim, görüyorsunuz büyük ihtimal. HTC Desire 828 kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Daha sonra ise yaklaşık 2-3 hafta boyunca inceliyorum. Daha sonra ise inceleme videosu ile karşınızda olacağım. Şöyle bir kutusunun tasarımına bakalım öncelikle. Gerçekten de hoş bir kutusu var. Şöyle göstereyim size. Arkasına bakalım. Bir Star garantisiyle geliyor. Çok büyük bir distribütör şirketi arkadaşlar. Kutunun arkasında özelliklere yer vermiş. Şöyle yapacağım. Görüyorsunuz büyük ihtimal. Octa-core 1.5 GHz çalışma frekansına sahip bir işlemci olduğunu söylüyor. 5.5 inç Full HD 1080p bir ekran. 2 GB RAM'e sahip olduğu ve microSD kart ile 2 TB'a kadar destekli olduğunu ve şurada cihazın 16 GB'lık versiyonu elimizde olduğu belirtilmiş. Arkada 13 megapiksellik bir kamera olduğu söylüyor. Şurada bir el işareti var. Sanırsam el hareketinizde fotoğraf çekiyor. Tam olarak bilmiyorum açıkçası. Sonra burada ön kamerada ise f2.0 açıklığına sahip olan bir ultra piksel ön kamerası olduğu. Burada HTC Dolby Audio ile çalıştığını yazmış. Önde zaten iki adet büyük hoparlörü var. Birazdan göreceğiz. SIM kartının nano olduğunu göstermiş. Wi-Fi desteği ve 4G destekli olduğunu söylemiş. Yani 4.5G'yi de destekliyor. Zaten aralarında bir fark yok. Burada Bluetooth demiş. Burada Black Fire diye bir şey demiş ama ne olduğunu hiç bilmiyorum açıkçası. Şunu şöyle kapatalım. Altta SAR değerlerine yer vermiş arkadaşlar. Şurada e-mail numarası var. Göstermeyeceğim. Vücutta 0.44 kW olduğu, kafada ise 0.45 kW olduğunu söylemiş. İyi değerler. Ne yüksek ne de çok az. Şimdi kutudan çıkartalım arkadaşlar. Şöyle kapağı kaldıralım. Ve telefon karşımızda. Şunu da şöyle alalım. Telefonu şöyle koyalım arkadaşlar. Kutu içeriğine baktıktan sonra telefona zaten tekrar döneceğim. Bunu kaldıralım. Bir adet adaptörümüz var. 1 amperlik bir adaptör arkadaşlar. Hızlı şarj etmeyecek. Normal bir şarj kalitesi sunacak size. Şurada zaten şarj kablosu var. Göstermeye gerek yok. Normal şarj kablosu. Burada bir kulaklık var. Kulaklık için açmam lazım. Size göstermek için.
Evet, şöyle bir kulaklık var arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Çünkü denemedim. Denedikten sonra nasıl olduğuna dair bilgileri inceleme videosunda aktaracağım size. Neyse, ben bunu sonra koyarım. Bunu da şöyle atalım. Sticker çıktı. Ne yapacaksınız ki bunu? Burada SIM'i nasıl takabileceğinizi veya microSD kartı nasıl yerleştireceğinizi anlatan bir kılavuz var. Bu genelde telefonun üstünde oluyor ama test cihazı olduğu için benden önce birkaç kişiye gitmiş büyük ihtimal. Gitmiştir zaten, kesin gözüyle bakıyorum. Kullanma kılavuzu var. Garanti belgesi var. Garanti belgeleri, kullanma kılavuzları. Şurada e-mail numaraları var. Oraya değinmeyeceğim hiç. Şöyle kaldıralım arkadaşlar. Ve telefon karşımızda. Öncelikle telefon tasarımına bakalım. Tasarım konusunu kutu açılım videosunda bitirmiş olalım. İncelemede çok fazla değinmeyelim. Arkasına baktığımızda HTC yazısını görüyoruz. Beyaz model elimizde. Arkada 13 megapiksellik bir kamera olduğunu söylemiştik. Hemen altında bir adet flash var ve altında bir adet mikrofon var arkadaşlar. Plastik arkadaşlar arka kapak. Kenarlara baktığımızda şurada güç tuşunu görüyoruz. Burada sesi azaltıp arttırma. Sol tarafta ise şöyle açacağım arkadaşlar. Burada microSD yuvasını görüyoruz arkadaşlar. Burada SIM 2 yuvası var ama bu SIM 2 yuvası kapalı, elimizdeki model SIM 1 yuvası ile geliyor. Yani çift simli değil, tek sim özelliğiyle geliyor. Burada nano sim yuvasını görüyorsunuz arkadaşlar. SIM kartınızı bunun içine koyuyorsunuz ve ardından cihaza takıyorsunuz. Ama bu plastik çok rahat bir şekilde kırabilirsiniz. O yüzden kullanırken bir hayli dikkatli olmakta fayda var. Ön tarafına baktığımızda ise altta ve üstte olmak üzere iki adet hoparlörü var. Burada ön kamerasını görüyoruz. Burada da ekran mevcut. Ama şunu üzülerek belirtmek istiyorum ki oldukça kalın çerçeveleri var. Bakalım gizli çerçevesi var mı acaba? Telefonu çalıştıralım. Arkada, daha doğrusu altta şarj yuvasını görüyorsunuz. Üstte ise jack yuvası mevcut arkadaşlar. Telefon açılıyor. Evet arkadaşlar, telefonun kurulumunu yaptık. Şimdi bir telefonun arayüzüne bakın. Ardından ise Android sürümüne bakıp videoyu bitirelim. Şöyle bir arayüzü var arkadaşlar. Oldukça sade ve basit bir arayüz kullanıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir ayarlara girelim.
Hakkında kısmı yazılım bilgisinden Android sürümü 5.1 ile geliyor. Yani Lollipop ile geliyor arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi detaylı bilgilere inceleme videosunda kavuşacağız. Size aktaracağım arkadaşlar detaylı bilgileri. Şimdilik bu kadar. Bir kutu açılım videosunun daha sonuna geldik. Ben Osman Hulusi Evrensel. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.